Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seos efsanesinin Seos TT 2035. Cihazımız 10 programlı. Altın, gümüş, boşluk, dere yatağı, kaya kasası, elmas, altın parçacıkları, zümrüt ve suyu 150 metreden bulma özelliğine sahiptir. Arkadaşlar bu ürün Amerikan malı, normal şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Şu an yani müşteri potansiyeli mükemmel. Herkes memnun. Cihazımız 9 voltluk pille çalışıyor. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor çöpe atılan piller. Bu ürün PTT kargo ile gönderiyoruz. Şu şekilde kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ayrıca kredi kartını taksitli almak istiyorsanız da hedefdedektor.com sitemize giriyorsunuz. Peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da mail ordulu yapıyoruz. Vade farkı eklenmeden 4 taksitle alma imkanınız mevcuttur. Hedef Dedektör 45 senelik firmadır. Yeri yurdu değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Bakın arkadaşlar, yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. Çünkü satana kadar abicim abicim sattıktan sonra telefonlarınızı elle engellenir, almış olduğunuz ürün de elinize kalmış olur. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Şimdi arazi kısa bir test çalışmamızı yapıyoruz. Altınımız burada. Gümüşümüz burada. Bu ürün ayrıyetten de haznelidir. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine de sahiptir. Yani 1 gram altın koyduğunuz zaman da daha randımanlı, profesyonel bir şekilde çalışma yapabilirsiniz. %80 cihaz, %20 yerin garantili. Var olan gömüyü %100 bulurdu. Yani şu an müşterinin hepsinden memnun. Şimdi iki tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Programdan Gold'a getiriyoruz. Altını seçtik. Cihaz sadece altın külersini, altın frekansının altını bulur. Cihazı normal stabil bir şekilde tutuyoruz. Cihaz taramasını yapıyor. Altın neredeyse onun yönünü veriyor. Yönünü verdiğinde de üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüşü aldık. Yine aynı şekilde tuttuk. Cihaz taramasını yapıyor. Direkt gümüş yönünü verdi. Üzerine geldiğinde de 360 derece dönüyor. Şimdi arkadaşlar bu normal derinlik daha önce anlattım, yine anlatıyorum. Yani bir teknik olarak anlatayım. Yani bir top sahası düşünün. Orta sahadasınız. Cihazı tuttunuz. Cihaz taramasını yaptı. Arka kaleye gösterdi. Dönüyorsunuz. Sağ kornerden sol kornerden tutuyorsunuz. Sizi kale ağzına kadar götürür. Tam üzerine geldiğinde 360 derece döner. Dönerken de antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metre. Dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Su sondaj boşluk çalışmasında da 150 metreye kadar Derinlik alabilirsiniz. Ve dere yatağı ve kaya kasasında, yani kayanın içinde define varsa onu da bulma özelliğine sahiptir. Seos TT 2035 10 programlı Seos efsanesinin en son versiyonudur. Yani şu an Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür bu. Şimdi bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitle belli ordulu yapıyoruz. Vade farkı eklemeden 4'e böleriz. Bir de ne var? PTT ile gönderiyoruz. Kutu içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Telefonlarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Teknik servis olarak da telefonla alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Şimdilik iyi günler diliyorum.